Merhaba arkadaşlar. Benim adım Sahra. Ee, Türk değilim. İranlıyım. Kısa bir sürede Türkiye'de yaşadım. <clears throat> Sizin yemeklerinizi çok sevdim. Ama onun içinde küçük bir eksiklik hissettim. Ee, bunu fark ettim ki siz pek e, safran kullanmıyorsunuz. Ee, yani bazen hatta safranı nasıl kullanabilirler de bilmiyorlar. Ben bazı arkadaşlar, Türk arkadaşlarıma safran hediye verdim ama onlar e, nasıl bunu yapabilirler bile bilmiyordular. O yüzden e, bu video içinde ben e, nasıl safrandan en iyi kokusu ve en iyi tadı alabilirsiniz size anlatacağım. E, ve nasıl kendi Türk yemekleriniz içinde safranı ekleyebilirsiniz de anlatacağım size. Umarım ki bu videodan zevk alacaksınız yani. Pardon, Türkçem o kadar iyi değil. Bu videoda ben size anlatacağım ki nasıl bir türlü, iki türlü nasıl safranı <clears throat> yapacaksınız ki en iyi kokusu alabilirsiniz ondan. Biraz safran ihtiyacımız var. Bir de havan, havan, o havan bilmem. Ee, safranımızı ben buradan biraz safran alalım. Şöyle safrana çok saygı veriyoruz biz İranlılar. Çok önemli. Böyle iyice yani bilmem. Ee, bu um, belki sıfır nokta iki gramdır, yani bir gram, bir gramı bile de değil. Bu kadar safranı biz alıyoruz. İyice onu eziyoruz. Sizin e, havan, havanız çok e, kuru olması gerekiyor. Yani biraz ıslak da olursa çok kötü oluyor. Safran yazık oluyor. E, iyice bunu ezmekten sonra, ezilmek yoksa ezmekten sonra böyle küçük bir şey aldım. Elimizde böyle var, bu vardı, onu aldım.
Bütün safranımı onun içinde boşaltıyorum. Böyle. Bakar mısınız? Bu kadar. Da kaynar su. Çok az. Yani iki yemek kaşık, kaşık gibi bir şey koydum. Bu kadar safran için. Yani bence ben biraz daha ekleyebilirim. Safranıma göre. Sonra onun kapıyı bir şeyle böyle demlik gibi böyle kapıyı kapattım. Bekliyor. Bu yirmi dakika, on beş dakika falan beklemek gerekiyor. Böyle koydum. Yine aynı miktar safran alıyorum. Bir gramı bile değil. Siz hangi safranı kullanıyorsunuz da çok önemli. Ee, safran çok faydalı canımız için. Antioksidan var, antidepresan var. Kullanmak çok önemlidir. Ee, kanserden şey yani hmm, kanserden size kurtarıyor. Yani kanser almayacaksınız. Safranı eğer ki düzgün bir hale kullanıyorsunuz, safran size yani bütün e, vücudunuza yardım ediyor. İyice ezdim. Şu birinci hale gördüm. Kaynar su koydum. Kaynar su ile bekliyor. Böyle. Yine iyice bütün safranlarımızı topluyorum. Başka bir, yani siz küçük bir demli, demlik de kullanabilirsiniz. Nasıl evde ne var? Ellerinizde, ellerinizde ne var onu kullanabilirsiniz. Fark etmez. Bütün safranımı bunun içinde koydum. Görebilirsiniz. İki kup ya da üç kup buz koyuyorum.
Böyle biraz bunu karışıyorum. Ve aynı türde bunu da kapatıyorum. Ve burada beklemeye gerekiyor. Yani siz nasıl safranı yapıyorsunuz fark etmez. Safran beklemek gerekiyor. Biraz bekliyor ama bu kaynar su ile daha hızlıca kendi renki e, bırakıyor. Daha fazla zamanınız varsa böyle e, buz ile onu bir şok veriyoruz. Bu şok ile daha güzelce, daha iyice kendi kokusu ve tadıya e, bırakıyor. Serbest ediyor belki. Bu kadar da bekliyoruz. Şimdi yirmi dakika biz bekledik. yirmi dakikadan sonra şunu hatırlıyorsunuz. Bu e, buz ile safranımız. Bu da kaynar su safranımız. Bakalım. Boyaya görebilirsiniz. Nasıl bir renk var. Ne kadar kırmızı, ne kadar kaliteli. Bu da buz ile bunu yaptık. Şöyle bir renk bize verdi. Bu da çok güzel bir renk var. İkisi birbirine koyuyorum. Baka, bakabilirsiniz. Kıyas edebilirsiniz. Biz bu e, safranı bir yemek içinde, iki yemek içinde bu bize yeterdi. Bunları biraz daha şimdi demledi. Demledikten sonra, dem, demledikten sonra biraz onlara su, kaynar su daha iyidir. Kaynar su ekleyebilirsiniz ve daha güzelce kullanabilirsiniz. Nasıl bir yemekler siz isterseniz safranı ekleyebilirsiniz. Yazacağım sizin için ne kadar e, menfaat, ne kadar faydalı bir şey baharat. E, Eğer ki e, kaliteli safran almak için, gerçek İranlı safran almak için probleminiz var, sıkıntı, sıkıntı yaşıyorsunuz, e, benimle ilişki geçebilirsiniz. Ben e-mailime yazıyorum sizin için. Teşekkür ederim. Beni be, bana izlet, beni izlet, izlet, ay, beni <laughs> beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, görüşürüz.